Teknolojinin de yaygınlaşmasıyla her alanda olduğu gibi hac ibadetinde de, umre ibadetinde de bunu çok fazla görüyoruz. Mutlaka burada uzak durmamız gereken bir şey var. Sosyal medyayı tavafımıza, sa'yımıza, ihramımıza çok yaklaştırmamamız lazım. Yani bakıyorsunuz artık insanlar tavafı telefona yaptırıyor. Canlı yayını açıyor. Uzun süre orada tavaf yaparken bütün oradaki yaşadığı manevi atmosferi kayıt altına alıyor veya birilerine paylaşıyor.
Yani odaklanması Kabe'ye değil, tavafa değil, o yani onu izleyenlere veyahut da telefona oluyor.
Belki ya bu tabii ki insanız biz, nefis var bizde. Dolayısıyla mutlaka bir şekilde şeytan bizi orada kandıracaktır. Belki başlangıçta böyle bir niyet taşımıyor olabiliriz ama bundan uzak durmak lazım. Fazlaca telefonla meşgul olmamak lazım. Bakın namaz, namaz ibadetinde kimse şeyle meşgul olmaz. Telefonla meşgul olmaz. Ama peygamber zaten tavafı öyle tarif ediyor. Namaz gibidir diyor. Sadece orada konuşmak meşrudur diyor.
Şimdi siz bu konuyu açmışken e, maalesef bazen şunları da görüyoruz. Beni bazen çok üzer. E, yani Kabe'nin içerisinde evlenme teklif edenler, Kabe'nin içerisinde ne bileyim böyle mesajlar yazıp birbirlerine fotoğraflar çekip e, gönderenler. Bunlar sanki çok Kabe'nin o büyük muazzam mekanın atmosferine çok uygun değil gibi geliyor.
Evet, hac ibadetinin mehabetine aykırı olacak bu tür şeylerden sakınmak ihlasımızı koruyacaktır. Bu da hikmet bağlamında tevhid inancının en büyük göstergesidir.